Katil berberde on dolarlık saç yıkatırken aniden dışarıda onu tutuklamak için gelen on bineden fazla polis memurunu gördü. Korkudan neredeyse altına yapacaktı ama hemen sakin görünmeye çalıştı ve gizlice dışarıda neler olduğunu izlemeye başladı. Pek çok polisin kız arkadaşıyla buluşacağı restorana yöneldiğini gördü. Artık yerinde duramıyordu ve kaçmak için bir fırsat arıyordu. Tam o sırada başka bir grup polis berber dükkanının girişinde belirdi. Adam hızla yerine oturdu ve berbere kafasındaki köpükleri durulamasını söyledi. İçeri giren iki polis etrafa kısa bir bakış attıktan sonra dükkandan ayrıldı. Adam derin bir nefes aldı ve hala nasıl kaçacağını düşünüyordu. Berber yukarı katta bir masaj yaptırmasını önerdi. Adam hemen kabul etti ve yukarı çıktı ama aslında masajla ilgilenmiyordu. Tek amacı daha yüksek bir noktadan polisleri izleyebilmekti. İkinci katın penceresinden baktığında polisin tüm bölgeyi sardığını gördü. Kaçma şansı neredeyse yoktu. Neyse ki polisler henüz tam olarak nerede olduğunu tespit edememişti. Kısa süre sonra berber yanına bir masöz getirdi ama adamın masajla ilgisi yoktu. Biraz laf kalabalığı yaptı. Tuvalete gitme bahanesiyle odadan çıktı ve kız arkadaşını aradı. Aslında kız arkadaşının onu polise ihbar ettiğini biliyordu. Bu yüzden onu yanıltmak için kendi yurdunda olduğunu söyledi. Amacı polisleri başka yöne çekmekti. Ancak adam polisin çoktan kız arkadaşının yurduna da gizlice kamera yerleştirdiğini ve orada şüpheli birine rastlamadıklarını bilmiyordu. Polis şefi bu yalanı hemen anladı ve tersine çevirmeye karar verdi. Kadın bir polisi kız arkadaşı gibi giydirip restorandan çıkmasını emretti ve bazı polislerin de bölgeden ayrılmalarını sağladı. Adam restorandan çıkan kız arkadaşını ve uzaklaşan polisleri görünce planının işe yaradığını sandı. Daha cesur davrandı. Balkona gizlice çıkıp etrafa baktı ve gerçekten de polisin çekildiğini gördü. Zafer gülümsemesiyle rehavete kapıldı. Berber dükkanından çıkıp küçük bir sokağa girdi. Ancak buranın çıkmaz sokak olduğunu fark etmemişti ve bu sokağın polisle dolu olduğunu da bilmiyordu. Adam dona kaldı. Geri dönmeye çalıştı ama sokak her yönden polis tarafından çevrilmişti. Kaçacak yer yoktu. Umutsuzluk içinde yakındaki büyük bir ağacı fark etti. Zıplayarak bir dalı yakaladı ve beş metreden yüksek duvarın üstüne tırmanmayı başardı. Ana polis ekibi geldiğinde duvardan sadece bir kumaş parçasının düştüğünü gördü. Polis şefi yüksek duvara bakarken öfkeyle doldu. Bu kedi fare oyununun daha bitmediğini çok iyi biliyordu.